Trendyol Süper Lig'in on sekizinci haftasında Beşiktaş evinde Kayserispor'u ağırladı. Mücadeleyi bir ila sıfır siyah beyazlılar kazandı. Mücadelenin ikinci yarısında doksan artı beşte fileleri sarsan El-Bilal Toure, siyah beyazlılara üç puanı getiren isim oldu. Bu sonuçla birlikte yenilmezlik serisi yedi maça çıkan siyah beyazlılar, otuz iki puana yükseldi. Zecorner Kayserispor ise on beş puanda kaldı. Trendyol Süper Lig'de gelecek hafta Beşiktaş, İKAS Eyüpspor'a konuk olacak. Zecorner Kayserispor ise sahasında R A M S Başakşehir'i ağırlayacak. Maçtan dakikalar on altıncı dakikada Kayserispor'da Cardoso, orta alandan taşıdığı topla sol kanattan ceza sahasına girdi. Beşiktaş savunmasında Uduokhai, oyuncunun sol çaprazdan şuta hazırlanırken araya girerek gole izin vermedi. yirmi birinci dakikada Orkun Kökçü'nün pasıyla ceza sahasında sırtı dönük topu alan Abraham'ın dönerek vuruşunda kaleci Bilal Bayazıt, meşin yuvarlağı çelmeyi başardı. otuz altıncı dakikada sağ kanattan Cerny'nin arka direğe ortasında uygun durumdaki Toure'nin kafa vuruşunda topu kaleci Bilal Bayazıt kontrol etti. kırk ikinci dakikada sağ kanattan Gökhan Sazdağı'nın ceza sahasına ortasında Cerny, altı pas köşesinde topla buluştu. Oyuncunun kale önüne çevirdiği meşin yuvarlağa diziyle dokunan Toure'nin şutunda kaleci Bilal Bayazıt, topu direğin üstünden kornere çeldi. kırk üçüncü dakikada Furkan Soyalp'in ceza sahası dışından sert şutunda kaleci Ersin Destanoğlu, topu uzanarak köşeden kornere gönderdi. kırk beş artı birinci dakikada Beşiktaş gole çok yaklaştı. Sağ kanattan ceza sahasına yapılan ortada Abraham, topu göğsüyle Toure'ye indirdi. Penaltı noktasında uygun pozisyondaki Toure'nin sert şutunda meşin yuvarlak, kale direğinin yanından az farkla dışarı çıktı. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sona erdi. kırk dokuzuncu dakikada Cerny'nin pasıyla ceza yayının içinde topla buluşan Orkun Kökçü'nün şutunda meşin yuvarlak kaleci Bilal Bayazıt'ta kaldı. elli dördüncü dakikada Kayserispor net gol şansından yararlanamadı. Mendes'in ara pasıyla savunma arkasına sarkan Mane'nin penaltı noktasının gerisinden karşı karşıya pozisyonda yaptığı vuruşta kaleci Ersin Destanoğlu, meşin yuvarlağı ayağıyla çıkardı.
elli sekizinci dakikada hızlı gelişen atakta Cardoso'nun ceza sahası sol çaprazından yerden sert şutunda top, az farkla dışarı gitti. altmış sekizinci dakikada Rıdvan Yılmaz'ın pasıyla topla buluşan Rashica'nın ceza sahası çizgisi üzerinden vuruşunda Meşin yuvarlak, direğin üstünden az farkla out'a çıktı. yetmişinci dakikada sağ kanattan ceza sahasına yapılan ortada kaleci Bilal Bayazıt, topu yumrukladı. Topu ceza sahası içinde önünde bulan Orkun Kökçü'nün şutunda kaleci Bilal'in çelmeye çalıştığı Meşin yuvarlağı savunma, direk dibinden çizgi üzerinden kornere gönderdi. doksan artı beşinci dakikada Beşiktaş golü buldu. Sağ iç koridordan Orkun Kökçü'nün ceza sahasına yaptığı ortaya altı pas gerisinde iyi yükselen Toure'nin savunmaya rağmen kafa vuruşunda top, üst direğe de çarparak ağlarla buluştu, bir ila sıfır. Beşiktaş, karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Stat, Tüpraş hakemler, Ozan Ergün, Esat Sancaktar, Bahtiyar birinci Beşiktaş, Ersin Destanoğlu, Gökhan Sazdağı, Uduokhai, Emirhan Topçu, Rıdvan Yılmaz, Kartal Kayra Yılmaz, D K. yetmiş dokuz Salih Uçan, Orkun Kökçü, Serni, D K. yetmiş dokuz Jota Silva, Rashica, D K. yetmiş bir Cengiz Ünder, Toure, Abraham, D K. doksan artı dokuz Devrim Şahin, Z Corner Kayserispor, Bilal Bayazıt, Opoku, Benasır, Denswil, Ramazan Civelek, D K. yetmiş yedi Keril, Furkan Soyalp, D K. seksen dokuz Semih Güler, Benz, Mane, D K. seksen dokuz Burak Kapacak, Mendes, D K. yetmiş üç Görkem Sağlam, Cardoso, D K. seksen dokuz Talha Sarıarslan, Onugkha Gol, D K. doksan artı beş Toure, Beşiktaş, Sarı Kartlar, D K. yirmi yedi Furkan Soyalp, D K. otuz Benz, D K. otuz beş Radomir Djalovic, Teknik Direktör, D K. doksan artı iki Bilal Bayazıt, Kayserispor, D K. elli bir Uduokhai, D K. altmış bir Kartal Kayra Yılmaz, Beşiktaş.